Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sooraj iğneden korkuyor. Sooraj elini paslanmış çiviye batırır. Sooraj'ın eli kanar. Annesi Sooraj'ın hastaneye gitmesi gerektiğini söyler. Eli yaralanan Sooraj, Sandhya ile beraber hastaneye gider. Hastanedeki doktor Sooraj'a iğne yapacaktır. Ancak Sooraj iğneden korkuyordur. Doktor pamukla kolunu temizlerken bile "Aa" diye bağırır. Durumu anlayan Sandhya ve doktor işbirliği yapar. Sandhya konuşarak Sooraj'ı oyalar. Sandhya Sooraj'la sohbet ederken doktor da fark ettirmeden iğneyi vurur. Sooraj koluna baktığında iğneye vurulduğunu anlar, hemen geri çıkar. Sandhya ise onun bu hallerine gülümser. Siz de Sooraj gibi iğneden korkar mısınız? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazla bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.